Bir telefon daha var. Hoş geldiniz. Buyurun efendim, duyabiliyor musunuz?
İyi günler, merhaba.
Buyurun, dinliyoruz sizi.
İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Benim de şöyle bir sorum vardı.
Tabii ki, buyurun.
Ben de eşimin ailesiyle birlikte yaşıyordum. Beş senedir birlikte hala da yaşıyoruz.
Hı hı.
Ben e, Türk'üm. Eşimin ailesi Doğulu. Eşim Doğulu bir insan.
Neli?
E, ve kültürel, kültürel farklılıklar vardı evliliklerimizde.
Hı hı.
Onlarla birlikte yaşadığım için birçok sorun oldu hayatımda. Şöyle ki açıklık getirmek istiyorum. E, çocuğumu hastaneye götürüyorum. Özele götürmek istedim. Eşim e, yurt dışında çalıştığı için gayet iyi bir maaş alıyor. Ona güvenerek özele götürüyorum çocuğumu. Sırf özele götürdüm diye e, o gün o evde dayak yiyorum. Şiddet görüyorum.
Kayınvalidenizden mi?
Hayır, eşim tarafından.
Ha, eşiniz tarafından.
Evet. Ailesi çok baskı yapıyor.
Dolduruşa geliyordur.
Çok baskı yaptığı için böyle bir şey olmaz. Neden izin veriyorsun? İşte devlet yok mu? Neden devlette götürülmüyor?
Hı hı. Ama normalde maddi gücünüz e, özel hastaneye gitmenize el vermesine rağmen kayınvalideniz baskı yaptığı için eşinizden şiddet görüyorsunuz.
Ee, bir sorun. Evet. Evet, evet. Eşimin aldığı tüm maaş ailesine gidiyor. Kesinlikle bana gelmez. Hani diyelim ki aylık bir limit belirtiyoruz. Örneğin beş yüz olur, yedi yüz elli olur. Çünkü benim de iki çocuğum var. Kendi evimiz e, ayrı. Bana e, yollayamıyor ailesi yüzünden. Yolladığı zaman o evde kavga çıkar. Hani bizi kovmakla tehdit ediyorlar. Bu evden gidersiniz. Bu evde yaşayamazsınız. Eşine para yollarsa.
Nasıl?
Anlamadım burasını.
Siz aynı evde yaşıyorsunuz değil mi?
Evet evet, aynı evde yaşıyorlar.
Üst kattayız. Üst kattayız biz.
Ha, aynı binada yaşıyorlar.
Üst kat.
Evet, evet. Üst katta yaşıyoruz biz.
Eşiniz sizinle mi beraber?
Eşim şu an yurt dışında çalışıyor. Ee, belirli günlerde geliyor.
Ha.
altı ayda bir, yedi ayda bir geliyor.
Hı hı. O da bir problem değil mi?
Eh. Evet.
Yani çoğu vaktini aslında kayınvalidesiyle geçirmek zorunda kalıyor.
Ben, evet, evet. Ben iki çocuğumla birlikte onunla.
Şiddet ne zamandan beri başladı? Yani evlenmeden önce var mıydı? Evlendikten hemen sonra mı başladı? O da önemli bir şey. Yani hep dolduruşa gelerek mi, birikerek mi başladı?
Kesinlikle şiddet.
Yoksa hep mi vardı?
Evet. Evet. Eşim çok baskı altında hissediyor kendisini. Yani ailesinin baskısı altında kalıyor zaman zaman da. Hani onlar benim hakkımda konuştuklarında büyük etkileniyor ve bunu ailesi yani bize yansıtıyor, bana yansıtıyor, çocuklarına yansıtıyor.
Peki sizi tekken mi dövüyor hanımefendi? Eşinizin, ailenizin yanında mı dövüyor? Yani kayınvalide
Ailesinin yani kendi odamızda o zamanlar e, aşağı katta aynı e, binanın içerisinde yaşıyorduk. Farklı bir odadaydım ben, aynı binanın içerisinde. Yani ailesi dışarıda, farklı bir odada, biz kendi odamızda ama duyuyorlar sesimizi, duyuyorlar.
şov yapıyor.
Hı hı.
Evet, onların mutlaka bunu yaptığını duyacağı bir şekilde yapıyordu bunu.
Evet.
Evet, evet.
Bu önemliydi. Teşekkür ediyorum bilgi için.
Evet, çok çok teşekkür ediyoruz. Şimdi e, Yeşim mutlaka bununla ilgili gerekenleri size söyleyecektir. Çok geçmiş olsun zaten. Kadın şiddeti söz konusu olduğunda bizim böyle tüylerimiz diken diken e, oluyor.
Evet.
Hele ki kayınvalide baskısıyla e, bu olduğu zaman, halbuki kendisi de bir kadın. Buna nasıl e, yüreği dayanıyor, değil mi?
Ya. Genelde kendi dayak yemiş e, kayınvalideler e, çok çekmişse ben çok çektim gelinim de çeksin diyebiliyor bir.
Hı hı. Evet, Yeşim'cim şöyle yapalım. Bir telefonumuz daha varmış.
Tamam.
Süremiz az kaldı. Onu da dinleyelim.
Tamam.
Her iki e, izleyicimize de sonrasında birlikte cevap vermiş olalım.
Tamam.
Hoş geldiniz efendim.
İyi günler.
Buyurun, dinliyoruz sizi de.
Ee, sekiz senelik evliyim ben.
Hı hı.
Ee, şöyle söyleyeyim, iki tane çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Teşekkür ederim. Ee, eşim ben ne söylersem önemsemiyor. Ay, dediğimi yapmıyor ama kayınvalidem ne söylese anında yapıyor.
Hı.
Hani elinde olmasa imkanı bile ama bulup bulup yapıyor yani.
Ha, maddi olarak mı? O bir şey isteyince alıyor, siz istiyorsunuz yok diyor. Doğru mu anladım?
Aynen. E, e, şöyle biz köye bile taşındık kayınvalidem istedi diye.
Ha, büyük şehirdeydiniz, kayınvalideniz istedi diye köye taşındınız.
Evet, biz normalde Ankara'da yaşıyoruz ama köye bile taşındık biz eşimiz, e, kayınvalidem istedi diye.
Hı hı. Şu an köyde misiniz?
Yok, Ankara'ya geri geldik.
Geri geldiniz. Aha.
Evet. Ama işim hala devam ediyor.
Konuşmadınız mı hiç eşinizle bu konuyu?
E, konuştum ama e, yani önemsemiyor yani.
Gene devam ediyor annesinin dediklerini yapmaya.
Evet ama bu durum gerçekten beni çok üzdü. İlk başlarda umursamıyordum ama gittikçe e, daha çok üzmeye başladı beni.
Bir de herhalde e, artık bu durumun şiddeti de giderek arttı. Eskisinden daha çok herhalde annesinin dediğini de yapmaya başladı.
Evet, hani önemsememesi beni çok iyice üzmeye başladı.
Hı hı.
Evet, anlaşılmamak aslında duygulardaki en kırıcı nokta.
Evet.
Hı hı.
Yani kendini ifade edemiyor, beni anlamıyor, beni dinlemiyor diyor. Bir yandan da olaya o zaman hadi gel şöyle bir çevirelim. Eşini anlamaya çalışalım. Neden bunu yapıyor? Hiç böyle düşündün mü?
Hı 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 hı.
Acaba gerçekten e, köyde yaşayan, yardıma e, ihtiyacı olan biri ise burada bir lokma yerken inan içine sinmez annesi de açsa. Bir de öyle bakalım.
Hayır, acaba hanımefendi gelsin annesi bizimle yaşasa veya yakınımızda yaşasa dese e, kabul edecek mi?
Belki de, belki de. Yani bak ortada e, dayak yok, şiddet yok o anlamda.
Hı hı.
Bu ikinci e, vakamız daha farklı. E, ve sen yine Ankara'ya dönmüşsün, döndürtmüşsün aslında. E, ben hani iki tane de çocuğu var. Şimdi her zaman diyorum ki bakın Biriyle evleniyorsunuz ama evlilik maalesef tek başına olan bir şey değil. Bence aslında maalesef dediğim için kendimden de özür diliyorum, sizden de. Güzel bir şey yani evliliğin aileler içerisinde olması. Ben şahsen babaanne, anneanne, dedelerle büyüyen toplumdaki insanların daha kuvvetli ve daha dirençli, daha tecrübeli olduğunu düşünüyorum.
Tabii ben de birbirine şey aileleri seviyorum.
Evet, şimdi yani belki e, yardımcı da olur aslında birbirine. E, ama hani kültür farkı da vardır, o köyden e, alışmıştır. Ne bileyim ben, farklı bir yağ kullanabilirsen farklı bir hayatın vardır, farklı bir şekilde yapabilirsin. Ama uyum sağlayabilirsin. Çünkü o sevdiğin eşinin ailesi onu bıraksın mı sokakta, aç mı bıraksın? Tabii ki destekleyecek. Ama her istediğini yapıyor. Ya bu aslında böyle olduğunu gerçekten böyle mi? Çünkü Ankara'ya dönebilmişsin bak. Her istediğini yapıyor olsa belki bir mantık çerçevesinde yapıyor.
Ama acaba hanımefendi istediği için mi Ankara'ya döndü? Kendi işi gereği mi döndü?
İş içinde olabilir. Yani sonuç itibariyle köye belki de maddi sıkışıklığı olduğu için gitmiştir.
Hı, olabilir.
Köyde yaşamak daha uygun olduğu için. Şimdi bütün çerçeveleri görmek lazım ki ta- şey tanıyı koyalım. Şimdi tek taraflı bakmayalım. Empati yapalım diyorum burada. Eşinin, e, annesinin durumu ihtiyacı varken vallahi şahsen benim ağzımdan geçen lokma benim rahat olmam yani.
Hı hı.
Annesinin durumu yoksa ve ona bakmak durumundaysa.
Evet, gene bir önceki telefonumuz için de e, hı hı.
Bir önceki telefon içinde hemen şunu söylemek istiyorum. Eğer e, güzel kardeşim seni seviyor olsa, ailesi duysun diye şov yapacaksa gider yastığa vurur, sen de ah ah dersin, hatta sonra güzel gülüşür, tekrar öpüşürsünüz. Yani anladın mı? Biraz rol yapardınız. Gerçekten vurmazdı seni sevse. Zaten altı ayda bir görüyor, hayırdır. altı ayda bir görüyor, evin kızı olmuşsun sen, zaten o eve taşınmışsın ama o evin malı olmamışsın.
Hı hı.
Bakın çok önemli. Madem ailesi böyle bir şov istiyor, ya ben çok bilirim öyle duvara vurup da ah ah uh uh yani ses çıkartıp dayak yiyormuş efekti çıkartıp sonra gülüp de birbirine sarılan çiftler var. Böyle de olabilirdiniz.
Ay böyle bir şeyden haz duyan bir çok enteresan geliyor.
Haz duyanlar var. Sevgili Nilüfer var.
Evet.
Ben çok çektim o da çeksin diyen var. Var.
Halbuki çok çekenin karşısına bunu çektirmemesi gerekiyormuş gibi düşünüyorum ama maalesef öyle değil.
Bazısı da öyle kıyamıyor işte.
Bir telefonumuz daha var. Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Merhaba. İyi yayınlar.
Buyurun, dinliyoruz sizi. Teşekkür ederiz.
Ee, Ben e, e, bir konuda bana yardımcı olur musunuz?
Buyurun.
Yani birkaç haftadır kafayı yiyeceğim. Kendimi bir türlü toparlayamıyorum.
İnşallah oluruz.
Eşim İnşallah e, şöyle bir durum var.
Buyurun.
E, Eşim e, bir hafta böyle çok soğuk davranıyordu bana.
Hı hı.
E, Ondan sonra ben de hani bir şeylerden şüphelendim. Telefonunu kurcaladım. Baktım fake hesap açmış.
Hı.
Ben de bir tane fake hesap açarak bunu denedim.
İstek attım buna ve kabul etti.
Hı hı.
Hani e, bir tane de çocuğumuz var. E, konuda bir konuşmaya başladık. Hani başka kişiyim olarak kendimi tanıttım ona.
Hı hı.
E, konuştuk. E, işte kabul etti her şeyi. E, benim kafam çok karıştı. Acaba hani ne bileyim aldatıyor mu beni, aldatmıyor mu? Sonra ben bunu onun yüzüne de vurdum. Hani senin olduğunu biliyorum dedi bana.
Hı.
E,
Seni senle mi aldatmış yani?
evet, beni benle aldattı. Bir de şöyle bir şey, benim olduğumu bilseydi niye desin ki hani yakalanmayalım şimdi, eşime yakalanmayalım diye. Hani yatıyorum, kalkıyorum, sürekli kafamda soru işaretler, bilmiyorum yani ne yapacağımı bilmiyorum. Çok kafam karışık.
Çok teşekkür ediyoruz. Yeşim buna e, cevap veriyor olacak ama kısa bir araya gitmemiz gerekiyor. Aranın hemen ardından bu sorunun cevabıyla biz tekrar karşınızda olacağız. Evet sevgili izleyenler, reklam öncesi telefon hattımızda bir izleyicimiz vardı. Şimdi yeniden telefon hattımızda. Yeniden merhaba efendim.
Merhaba.
Evet, e, eşinizin aldattığından şüphelenmiştiniz.
Evet.
İnternet üzerinden, sosyal medya üzerinden ve siz de bir fake hesap açıp kendisine istekte bulunup hatta oradan yazışmaya başlamıştınız.
Evet, evet.
Sonrasında ne oldu?
Ya sonrasında işte e, şöyle oldu. Bana senin olduğunu falan söyledi. Sen senin olduğunu biliyorum. E, ben de inanmadım tabii ki. Çünkü şöyle bir şey dedi bana. E, e, işte senin olduğunu biliyordum. E, ben
Ama sizin itirafınızdan sonra yani e, senin olduğunu biliyordum ben zaten dedi, değil mi?
Yakalanmayalım demiş, o zaman anlamış bilmediğini.
Evet, ben söyledikten sonra zaten şöyle bir şey söyledi bana. Hani ben mesajlaşırken eşime yakalanmayalım.
Buluşma falan e, konuşmuş muydunuz orada?
Evet, hatta e, buluşalım dedim.
Buluşalım, tanışalım.
Evet dedi, ne zaman gelirsen buluşalım diye. Hani hiç beklemiyordum. Herkesten bekliyordum. Eşimden hiç beklemiyordum.
Hı hı.
Yani böyle bir şey görünce artık şoka girdim. Yani hiç unutamıyorum. Unutmak istiyorum.
Hı hı.
Aklımdan çıkmıyor. Ya çünkü ben çok zorluk, biz çok zorluklar yaşadık onunla. Hani çok, eşim çok sorumsuz bir insandı. Sonradan kendi toparladı. Neredeyse bir yıldır falan iyi oldu. Ama böyle bir şey de çıkınca ben bu seferlik böyle daha bir kendimi geri çekmeye başladım.
Hı hı. Tamam, çok teşekkür ederiz. Ee, gerisi Yeşim Hanım'da. Ee, Yeşim'i dinleyeceğiz şimdi ne yapmanız gerektiğine dair. Tabii çok kolay bir durum değil. Aslında aldattığı kişi hanımefendinin gene kendisi ama e, kendisi olmaya da bilirdi.
Evet.
Çünkü fake bir hesapla e, karşı.
Yani <laughs> evet ama şöyle de bir şey var.
Tam Türk filmi gibi.
Ben hep söylüyorum. Yüzleşeceksen Ayrılmaya göze alabiliyor musun? Boşanır mısın şimdi? Boşanmıyorsun. O zaman niye yüzleşiyorsun?
Muhtemelen boşanmaz.
Bak ondan sonra uykuların kaçıyor. Ee, evliliğinde zaten problemi daha çok büyütüyorsun. Çünkü sen onu unutamayacaksın şimdi. Ben şöyle bir e, yöntemle sana aslında öğretici bir şey yaptığını göstermek istiyorum. Yani o da ne? Sen evde elindesin, berabersin, aynı evin içerisindesin. Kocan hiç tanımadığı bir vizyonda, hiç görmediği bir kişiyle flört edip aşık oluyor, o kişi de sensin. Ne yaptın farklı? Hemen onu evde, evliliğinde yap.
Hı hı.
Anlatabildim mi? Ne yaptıysa farklı o flört ederken eşinin o ihtiyacı olan duyguyu yakalamış hanımefendi.
E, onda olmayan bir şeye aşık olmadı aslında eşi. Bu işin e, sevindirici kısmı diyelim.
Sende var. Evet. Bu olayın, bakın hayatta her olayın iyi ya da kötü yönü var. Şimdi biz kötü yönünü söyledik.
Hı hı.
Yüzleşmeyeceksen niye bunu yaptın?
Hı hı.
Yüzleştin, ayrılmayacaksan niye bunu yaptın? Hadi artık yaptın, iyi yönüne bakalım. Ve o yüzden iyi yönü de şu olmalı. Sende olan bir kişiye yine aşık oldu eşin. Ne varsa hemen al o evliliğini, onunla süsle. Bu konuyu da artık kapatın.
Hı hı.
Açmayın.
Evet. Şimdi Yeşim aslında bu bize bir e, örnek, emsal teşkil etsin.
Evet.
Bunun üzerinden biraz konuşalım istiyoruz.
Evet, lütfen.
Biraz daha süremiz varken hazır. E, bu, bu konuda insanlar hep ikileme düşü, düşüyorlar. İşte stalklamak artık çok meşhur. Yani Türkçesine sosyal medyada bir şeyden şüpheleniyorsunuz ve sosyal medya üzerinden işte ya fake dediğimiz sahte hesaplar üzerinden sevgili izleyenler ya gerçek hesabınız üzerinden e, araştırmaya başlıyorsunuz ve bir şey buluyorsunuz.
Evet. Evet ve bulunuyor.
<laughs> Araştırınca da hakikaten bulursunuz bu arada yani. Ondan sonra hepimizin başına bu geliyor. Bulduk. E şimdi bu bulduğumuz şeyle bulduk bunu. Bununla ne yapacağım? Ben bununla bunu yüzüne vurup e, bir içimdeki öfkeyi atıp bak ben biliyorum aptal değilim mi mi göstereceğim?
Heh, çok güzel. Bu duygu var. Ben aptal değilim. Şimdi hanımefendi de ben anladım seni.
Hı. <laughs> Altı kere şey var.
Evet. <laughs> Ben anladım seni. Sen yani başka yerlere uçuştasın, hemen yakaladım. Fakat o zaman şöyle yapsaydı gerçekte, verseydi randevu, oraya da kendi gitseydi. Çünkü o zaman ayrılmak zorunda kalacak.
Ha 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 deyip değil mi?
Merhaba hayatım <laughs> diyerekten. İşte o yüzden bak evliliğini kurtarmak istiyorsun. O yüzden bu tarz şeylerde olumluya bakacağız dedik ya. Ee, bir defa gerçekten e, sihirli bir e, cümle söylüyorum. Gerçek bu ama. Eğer ayrılmayacaksan, boşanmayacaksan çok fazla karıştırma, bulursun. Bulduğunu hazmedemezsin, ilişkini yine kendin bitirirsin. Aldatmadan ayrılıklar olmuyor. Merak etmeyin.
Ayrılırsın, üzülür, gene arayan kendin olursun.
<laughs>
Bu da benim son cümlem olsun. <laughs> Çok teşekkür ediyorum Yeşim.
Ben teşekkür ediyorum, sağ olun.
Çok güzel haftalar geçirdik seninle. Çok çok teşekkür etmek istiyorum.
Hakikaten öyle.
Yolunuzun yine kesişeceğini de e, biliyorum, eminim de.
Allah'tan umudum var, evet.
E, yeniden görüşmek dileğiyle diyorum.
Hoşça kalın.
Böyle virgül koymuş olalım seninle. Biz bugün programımızın sonuna geldik efendim. Yarın yine aynı saatte Allah nasip ederse on birde yine burada olacağız canlı yayında. Sizleri de bekliyoruz. Sağlıklı, mutlu, huzurlu, harika bir gün olsun inşallah size.